Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün ailemle birlikte arkadaşlar rampadan atlamacı oynayacağız. Burada fakir rampası, burada da zengin rampası var. Yani bakacağız birazdan.
Oğlum var ya, fakir rampası yeni bir şey birader, bir denemek lazım.
Babacım fakir abi var ya senden daha yeteneksiz.
Tabii ki ben daha yetenekliyim. Birazdan zaten sizlere marifetlerimi göstereceğim. Sizler videoyu beğenmeyi ve yakın durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi rampa çok tehlikeli duruyor. Uçak falan da kullanacağız. Sizler de ama videoyu beğenmeniz lazım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Oğlum var ya, benden daha iyi olamazsın, mümkün değil oğlum.
Ya fakir işine kardeşim, ben bu rampaları tekte yaparım. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman ben bununla başlıyorum fakir. Çarpışan arabayla başlıyorum kardeşim.
Tamam birader, başla.
Hadi bismillah arkadaşlar, çarpışan arabamıza bindik gördüğünüz gibi. Buradan böyle şöyle çıkıyoruz arkadaşlar, şu anda dümdüz, tamamdır. Güzel arkadaşlar, hop buradan böyle, Allah, arabam yanıyor arkadaşlar, söndürmem lazım. Hop tamam, şöyle hızlana hızlana gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah, fakir rampasını da merak ediyorum, onu da deneyeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, buradan da şöyle çıktık mıydı, güzel. Buradan şöyle dümdüz hiçbir yere sapmadan çıkarsak tamamdır arkadaşlar. Ama bakın videoyu beğenmeniz lazım ya. Hadi bakalım videoyu beğenin arkadaşlar, hızlı olun. Aa, burada bir şey yok, niye? Tamamdır arkadaşlar, aldık bunumuzu koyuyoruz. Hadi bismillah arkadaşlar, hop çıktı. Arkadaşlar vallahi videoyu beğenin. Kanalda abone olun. Şimdi renkli tünele giriş yapacağım. Hadi bismillah arkadaşlar. Şuradan şöyle hop, tamamdır. Bunun sonunda da bu arada çok fena bir ödül var. Haberiniz olsun, sonuna kadar izlerseniz ödülü görebilirsiniz. Hadi bakalım biraz yavaş yavaş gelelim arkadaşlar. Şöyle, ulan ne oldu lan? Arkaya mı takıldı bu? Ne oldu? Allah. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buradan böyle geçiyoruz. Hop buradan böyle geçiyorum arkadaşlar. Hop tamam tamam tamam, yavaş yavaş yavaş, tamamdır. Hop şöyle, hadi bismillah, hop arkadaşlar tamam. Hadi Allah. Ya olamaz ya, olamaz. Of arkadaşlar, of, tüh ya, neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sıra o zaman fakir kendi yerini deneyecek. Fakir ben öldüm.
Sıra bende, hadi bakalım. Zengin yerini geçemeyeceksin sen birader, ben ama fakir yerini geçerim.
Göreceğiz kardeşim, hadi bakalım.
Arkadaşlar o zaman arabamızı alıyoruz. Ben ne alacağım? ATV alacağım. Hadi bakalım. Buradan böyle çekilin lan. Hop çıkıyorum arkadaşlar. Tamamdır Allah. Lan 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 tamam. Buradan böyle buradan geçeyim. Bunu buradan geçeyim. Hop Allah lan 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 lan. Az daha yanıyorduk lan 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 lan. Arkadaşlar olamaz. İyi bir şey yapmıyor bu. <laughs> Arkadaşlar vallahi bu lazerler hatalı ya. Dur bakalım, arabam bir şey oldu lan. He, şunu şöyle yap, tamam bin, tamamdır. Şimdi buradan, evet buradan nasıl geçeceğim? Hop şöyle lan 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 lan. Hayır ya, başlarım böyle işe ya. Üf, elendim mi birader ya, olmaz.
Arkadaşlar gördünüz, fakir geçemedi. Şimdi ben fakir yerini deneyeceğim. Var ya fakir, sen o kadar kolay yeri bile geçemiyorsan o senin ayıbın kardeşim. Ben bu arabayla geçeceğim ya. Bu sepetle geçeceğim. Market sepetiyle.
Market arabası lan o, deli.
Neyse ne be kardeşim. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şimdi gidelim bakalım, şunu bir geçeyim de fakir bir şaşırsın arkadaşlar. Tamam, buraya böyle çıktık. Hop aman aman aman, şu lazerlere değmememiz lazım. Buradan böyle geç. Hop oradan geçme, buradan. Hop buradan böyle, tamamdır. Lan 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 lan. Hop az daha var ya, lazeri değiyordum. Ödüm patladı arkadaş ya. Tamam, buraya geçtik. Güzel.
Gördüğünüz gibi buraları böyle geçtik arkadaşlar. Şimdi buradan ulan var ya arkadaşlar şöyle. Ulan burası da amma zormuş ya. Fakir o kadar kolay dedik ya, olmadı.
Bana diyorsun daha sen kendin geçemiyorsun birader.
Fakir git de kendini geç bakalım, benim yerimden geç.
Bekle lan sen. Şimdi senin yerinden öyle bir geçeceğim ki izle. Arkadaşlar bu basit yerden bile gidemiyor ya. Heh, şuradan şöyle uçalım, hop buradan böyle zıpladım. Tamamdır, hop aman diyeyim yanmayalım. Hop buradan böyle, buradan böyle, buradan da böyle, tamamdır. Buradan şöyle hop hop hop, aman aman aman. Hop attım aşağı, gördünüz mü? Hareketi kes. Ulan ne güzel hareket yaptım ya. Neyse burayı açıyoruz. Bundan bir tane koyduk muydu tamamdır. Bakalım neler olacak. Arkaya mı bindim lan? Öne binmem lazım he. Tamam. Hadi bismillah. Şöyle hop tamam. Allah Allah Allah. Ya başlarım böyle işe. Kaybettik.
Arkadaşlar harbiden zor gelmeye başladı ya. Ama merak etme fakir, bu sefer ben seninkini yapacağım. Hem de bu arabayla yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu arabayla nasıl yapacaksın diye sorabilirsiniz. Yapacağım vallahi arkadaşlar. Hop şuradan şöyle lazerleri hızlıca geçebiliyorum artık gördüğünüz gibi. Aman şuradan tamam, az daha lazeri de yiyorduk. Tamam, bunu da geçtik miydi? Tamam. Şimdi bununla nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan direkt karşıya geçsem. Aa vallahi bir şey olmuyor. Tamam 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 tamam. Tamam şuradan şöyle. Buradan şöyle karşıya nasıl geçeceğim? Ulan ne oldu lan, araba gitmiyor Allah. Dur düşmedim düşmedim ya, arabaya bineyim. Düşmedim arkadaşlar. Vallahi düşmedim. Saylanmaz. Allah Allah, araba bozuldu. Hii, olamaz, bu elektrikli direkt bunlar. Bunlar bozuyor arabayı. O yüzden tekrar deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. Buradan tam gaz geçersem bence bozulmaz. Şöyle hop geç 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 geç. Hadi ya, olamaz ya, olamaz.
Ulan var ya yemin ederim yapacağım. Bekle sen. Birader merak etme, bu sefer ben kazanacağım. Hadi bakalım buradan böyle geçtik. Hop buradan böyle. Buradan gaza bas böyle. Buradan böyle. Ulan amma iyi gidiyorum he. Vallahi hiçbir şeyde değmedim. Buradan böyle zaten dümdüz çıkar, zıplaya zıplaya çıkıyoruz. İyiymiş. Hadi bakalım hop lan lan lan. Allah aşağı uçuyordum. Arabamızı alalım. Tamam direkt buraya koyuyorum. Hoppala arkadaşlar bu sefer yapacağım, göreceksiniz. Tamamdır. Buradan böyle hop tamam güzel, yavaşça yavaşça. Tamam hop şuradan şöyle geçelim. Hop geri gel, ileri git. Güzel, şu an güzel gidiyorum. Hop buradan böyle döneyim. Hop tamam tamam tamam, yavaş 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 yavaş. Hop tamamdır. Şöyle dönüyorum. Ulan var ya amma da iyi gidiyorum he. Vallahi billahi ulan. Allah aşağı uçacaktım he. Suya dokun, Allah su kaydırdı lan. Tekerim kaydı ya Allah. Ya başlarım ya.
Yeter bu kadar arkadaşlar. Şimdi yapacağım. Bu sefer yapacağım ulan. Bu sefer yapacağım. Neyi almam lazım sizce? ATV alacağım tabii ki de. ATV'li olur bu iş arkadaş. Lan yanlış yere gittik. Dur, yanlış yer. Benim bir tane daha hakkım var. Ben saymam arkadaş. Hadi görüşürüz.
Hayır hakkım falan yok. Gel lan buraya ulan, sen var ya adam değilsin birader ya. Vallahi adam değilsin.
Fakir bir sus ya. Hakkım var kardeşim. Yanlışlıkla yaptık yani. Tamam şuradan şöyle geçiyorum. Lazerlere dokunmadan.
Tamam, buradan şöyle tam gaz geçsem ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Tamam, dur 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 dur. Ha, buraya geçtim. Aa, hilesi demek buymuş. Taktiği varmış. Bir dakika, buradan ne yapacağım peki? Buradan böyle geçersem lastiklerim patlayacak. Hayır. Hayır ya, arabam kırıldı. Ben fakiri söylemeden geçsem ne olur ki? Bence bir şey olmaz. Siz de söylemeyin. Şöyle gidelim. Zaten galiba buraya yürü... Allah. Oo, vuruyor arkadaşlar bunlar. Allah. Buraya yürüyerek geçmem lazım galiba. Çünkü arkadaşlar bunlar yani arabayla ben buradan nasıl geçeyim? Hadi bakalım şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Fena canım gitti. Canım bayağı azaldı. Oo, çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi biz uçak süreceğiz. Ulan var ya, ben bayıldım bu challenge'a arkadaşlar. Bakalım bu sefer yenebileceğim bu fakire. Şöyle uçuyorum arkadaşlar. Tamam, şuradaki yerlerden geçerekten gitmem lazım arkadaşlar. Şöyle geçiyorum. Allah, geçemedim bak. Şu an geçemediysem mesela arkadaşlar başa dönüp geçmem lazım. Ulan nasıl challenge ya bu? Bu böyle challenge olur. Uçağı düşüreceğim. Tamam, dur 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 dur. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan böyle. Lan oğlum niye geçemiyorum? Çıldıracağım lan. Allah Allah. Neyse arkadaşlar dur. Dur şimdi böyle buradan böyle geçiyorum. Hadi bakalım, geçtim. Güzel, birinden geçtim. Şimdi ikisinden şöyle ikincisinden geçmem lazım. Hop geçtim, bundan da geçtim. Tamam tamam tamam. Sıra üçüncüsünde. Hop bundan geçemedik arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Mecbur dönmem lazım. Hile yapmam ben arkadaş. Hadi bakalım. Şöyle buradan geçtik. Buradan da şöyle geçtik miydi? Hadi lan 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 lan. Hayır geçemedim geçemedim geçemedim. Tamam şimdi geçeceğim. Şimdi geçeceğim. Şimdi geçeceğim. Lan aşağı düşüyor uçak. Arkadaşlar amma zor ya. Var ya şu deliklerden geçmek kadar zor bir şey yok. Tamam şundan geçmedik bir tek. Bundan da geçelim şimdi şöyle. Tamam hop geçtim. Ve buradan dimdirek yukarı doğru çıkacağım. Şöyle. Evet şu anda gördüğünüz gibi 10 numara gidiyorum. Hop buradan da geçtim ve tebrikler. Kazandım arkadaş. Vallahi kazandım. Fakir var ya bir duyduğunda çıldıracak. Fakir üzgünüm kardeşim, ben kazandım bile.
Olamaz birader, hayır.
Mecbur kazandım kardeşim. Artık altın yani para benim arkadaşlar. Ödül benim. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın. Sizler de video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda ne yapalım yorumlara yazın. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın ve ortadan kanalıma bildirim açın. Bay bay.